Bu yıl geçen yıllara göre soğanda verim artışı var. Gördüğünüz gibi soğan yemyeşil. Geçen yıl Nisan'ın ilk haftası soğan hasatı yapıldığında soğanlarda mildiyö hastalığı vardı ve havaların bir sıcak bir yağmurlu olmasından dolayı soğanlarda verim düşüklüğü yaşandı.
Türkiye'nin soğan ihtiyacının önemli bir bölümünü karşılayan Adana'da bu hafta başlayacak hasat öncesi üreticiler Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ihracat izni bekliyor. Türkiye'deki depolarda 50 bin ton soğan olduğunu söyleyen Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, "Bu yıl verim çok olacak. Bu soğanı iç piyasada tüketmemiz mümkün değil. Bu stoktaki soğanlar erimezse hem fiyatlar çok düşer hem de üretici para kazanamaz" dedi.
Geçen yıl ilk etapta 2-3 ton verim alınırken şu an gördüğüm tarlada en az 5-6 ton soğan verimi bekliyoruz. Soğan bu sene çiftçimizin tabii ki yüzünü güldürecek. Geçen yıl soğan hasadına başladığımızda tarlada toptan kilosu 5 ve 6 liraydı. Verim düşüklüğü vardı. Geçen yıl Adana ve Reyhan'daki soğan ülkemize yetmediği için yurt dışından soğan ithalatı yapıldı. Mesela İran'dan gelen soğanlar yeşildi. Mısır'dan gelen soğanların şekli şemali bozuktu. Özbekistan'dan gelen soğanlar da 18 günde ülkemize geldiği için soğan yeşerdi ve çok fire verdi. Bu yıl öyle bir sorun yaşamıyoruz. Şu an Türkiye genelinde <laughs> depolarda, Çorum'da, Amasya'da, Şereflikoçhisar'da, Polatlı'da.
Türkiye'nin Turfan'da soğan merkezi olan Adana'da bu hafta içerisinde hasadın başlaması bekleniyor. Ancak koronavirüsle mücadele kapsamında çoğu restoran ve lokantanın geçici olarak kapanması nedeniyle soğan tüketimi düştü. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan yaptığı açıklamada şu anda pazarda kilosu 3 liradan satılan soğan için 20 Nisan'a kadar Rusya ve Avrupa ülkelerine ihraç edilmezse yeni çıkacak soğanlarla birlikte bu sene çiftçinin para kazanamayacağını ve fiyatların çok düşeceğini söyledi. Doğan verimin yüksek olduğunu belirterek geçen yıl soğan hasadı yapıldığında soğanda hastalık vardı. Bir yağmur, bir güneş olması verim düşüklüğüne neden oldu. Geçen yıl dönüm başına 2-3 ton verim alınırken bu sene 5-6 ton soğan verimi bekliyoruz. Eğer 50 bin ton soğan ihraç edilirse çiftçinin yüzü güldürecek diye konuştu.
İnan ki soğan fiyatları eğer yurt dışına ihracat yapılmazsa bu soğanların bir kısmı ayın 20'sinden sonra tarlada kalabilir ve ucuz fiyatla piyasaya sürülebilir. Bizim amacımız çiftçimiz burada ektiği üründen para kazansın ve hükümetimizden, Tarım Bakanlığımızdan bir an önce en az ayın 20'sinde soğanların yurt dışına çıkışına izin verilsin. Eğer soğan yurt dışına çıkmazsa soğan bu sene çok verimli gördüğünüz gibi. Yani Reyhan'da da soğan var. İnan ki oradaki soğanlar belki 8-10 ton soğan verecek. Yani geçen yılın iki mislinden fazla bu yıl rekolte var. Bu soğanı da iç piyasada tüketmemiz mümkün değil. Çünkü bu soğan kışın beklenen soğanlar gibi depoda beklemez. Bu soğan yazlık soğan. Bu soğan hasatı yapıldıktan sonra raf ömrü kısa olduğundan dolayı hemen bu soğanın tüketilmesi gerekiyor. Yani bir an önce Tarım Bakanlığımızdan ve hükümetimizden ihracat izninin açılmasını istiyoruz.